Herkese merhaba. Acil Tıp Asistanları, ben Doktor Furkan Yaldızkaya, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle ATAS Online'da yapılacak olan ATAB YK seçimini konuşacağız. Seçimin nasıl yapılacağını sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hızlı bir şekilde bilgisayar başına geçelim ve seçimin nasıl yapılacağını size aktarayım. Seçimimiz Google Formlar üzerinden olacak. Şu an ekranda siz de Google Formlardaki seçim taslağını görmektesiniz. Bu taslakta ufak tefek seçim gününde değişiklikler olabilir. Size gerekli yönergeleri hem yayın içerisinde hem de seçim taslağının üst tarafında bilgilendirici bir metin olarak belirteceğiz. Seçim taslağında sizden istenilecek olan e-posta adresi, ad, soyad, klinik bilgileri mevcut ve oy pusulasında da aşağıda şu ana kadar toplam 16 adayımız var. Bu 16 adayın isimlerini görmektesiniz. Bu adaylardan en fazla 11'ine oy verebilirsiniz. İsterseniz bir, isterseniz iki adaya da oy verebilirsiniz. Ancak toplam 11 kişiye kadar oy verme hakkınız var. Burada 11 kişiden fazlasına oy vermeyi kapattık. O şekilde oylamayı gerçekleştireceğiz. Size bir diğer göstermek istediğim şey de yine eğer ki seçimde oy kullanmak istiyorsanız sempozyuma kaydolmanız ve bize verdiğiniz Gmail adresleriyle Google'da oturum açmanız gerekmekte. Eğer oturum açmadan oy kullanmaya çalışırsanız da devam etmek için oturum açın şeklinde seçim taslağında böyle bir uyarıyla karşılaşacaksınız ve siz burada açtığınız oturumun bize verdiğiniz mail adresleri olduğundan tamamen emin olun. Eğer bize kaydolduğunuzda verdiğiniz mail adreslerinizi vermezseniz, burada bu mail adresleriyle oy kullanmazsanız oyunuz geçersiz sayılacaktır. Oylama şartı için sempozyuma kaydolmanız gerekmekte. Biz mail adresleriyle etkileşimi sempozyuma verdiğiniz mail adresleriyle yapacağız. Bu sayede herkesin bir oy kullandığından emin olacağız. Oy sayımını aynı gün içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. 23 Mayıs öğle arasında seçim yapılacak. Toplam yarım saat, 1 saat gibi bir süreniz olacak. Bunu yine sempozyum yayını içerisinde sizlere biz detaylarıyla aktaracağız. Eğer ki oy sayımını bitiremezsek de aynı gün içerisinde, çünkü mail adreslerinin dernek tarafından konfirme edilmesi gerekiyor. Sizin bize verdiğiniz mail adresleriyle uyuşması gerekiyor. Bu konfirmasyonu ve oy sayımını aynı gün içerisinde bitiremezsek de bir ya da iki gün sonra sosyal medya hesaplarımızdan yeni yönetim kurulu adaylarını sizlere tanıtacağız. Toplam 12 kişi seçilecek. 12 asil, bir yedek üye olmak koşuluyla. Onun dışında bu videoda şimdilik anlatacağım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.